Merhabalar, Denizli Yön Otomotiv Satış Danışmanı Başak ben. Bugün karşınızda Egea Cross e, Limited versiyonlu aracımızı anlatacağız. Aracımızın ön tarafını incelediğimizde bizleri L E D farlarımız karşılıyor. Bununla beraber krom detaylarımız, Limited versiyonuna özel e, ön ızgarada turuncu amblemlerimiz ve ön park sensörlerimiz bulunmaktadır. Aracımızın yan tarafına geldiğimizde on yedi inç alaşımlı jantlarımız, Limited versiyonuna özel turuncu şeritlerimiz, Limited logolarımız, tavan barlarında turuncu şeritlerimiz, krom kaplamalarımız ve piyano black kapı kollarımız bizleri karşılıyor. Aracımızın arka tarafına geldiğimizde park sensörlerimiz, yüz seksen derece geri görüş kameramız ve dört yüz yetmiş litre bagaj hacmimiz bizleri karşılıyor. Aracımızda anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği bulunmakta olup şöyle. Aracımızın iç kısmına geldiğimizde Limited versiyonumuza özgün deri koltuklarımız, on inç dokunmatik CarPlay destekli multimedya ekranımız, çift bölmeli elektronik klimamız, bununla beraber deri direksiyon silindiri vites topuzumuz, sim-, e, direksiyonumuzun üzerinde kontrol panellerimiz, adaptif cruise kontrolümüz, yedi inç, e, T F T gösterge ekranımız, otomatik kararan ışık diz aynamız mevcuttur. Ayrıyetten aracımızda koltuk ısıtmamız, U S B girişlerimiz ve ön konsolda kablosuz şarj özelliğimiz mevcuttur. Bugün bir altı Multijet yüz otuz beygirlik D C T şanzıman Egea Cross Limited versiyonumuzu inceledik. Sizleri de aracımızı yakından görmek için en yakın Yön Otomotiv showroomlarına bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.